Bakalım ne sürprizler var. Merhaba arkadaşlar. Bugün bir sürprizimiz olacak. Karla dolu bu kovanın içinden ne çıkacak? Beraber bakalım mı arkadaşlar?
Evet.
Öyleyse merak ediyorsanız buyurun. Hadi önce sen. Oo, parmak izi oldu. Bir benden. P J Masks'le beraber kovamızın içini arıyoruz.
Ah, mis gibi.
Siz de bize katılın arkadaşlar. Oo, her yer kar oldu.
Evet.
P J Masks'le heyecanla bekliyoruz.
Mis gibi.
Arkadaşlar bir türlü ulaşamadık sonuca. Hiçbir şey yok mu acaba burada? Bakıyoruz bakıyoruz hiçbir şey çıkmıyor. Ellerimiz dondu arkadaşlar. Bulamıyoruz bir türlü. Nereye saklanmışlar acaba? Ne kadar derine saklanmışlar.
Yine kar.
Oo! Şimdi görünürde bir şey yok. Bir bakabilir miyiz yanlarda bir şey var mı? Bir şey yok. Bir şey gelmedi mi hala?
Yok.
Saklambaç oynuyorlarsa da güzel oynuyorlar.
Bir şey gibi var şurada. Siyah. Şurada bence de.
Da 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 dam.
Çok güzel. Aa! Oyuncak araba. Bir şey daha var içinde.
Nasıl bir oyuncak araba? Bakabilir miyiz?
Aa, bir tane daha. Kö- Köpek.
Zuma mıydı?
Zuma bence de. Bu Paw Patrol'un karakterinden bir köpek.
Evet.
Bir şeyler daha var. Çok.
Paw Patrol takımımıza bir karakter gelmiş. Başka neler var acaba?
Bir şey daha var. Şurada, şurada, şurada. Bak şurada çok var. Bir tane Dur.
Ekibin traktörü.
Evet. Burada bir tane daha arabaya da hayvan. Aa!
Aa, ismi neydi? Arkadaşlar siz ismini biliyor musunuz? Arkadaşlar Rocky geldi. Paw Patrol ekibinden Rocky ve Zuma.
Evet. Burada bir şey daha var. Ups.
Siz isimlerini biliyorsanız yoruma lütfen yazın hangi karakteri daha çok seviyorsanız. İtfaiye aracı mı?
Evet, bir de çok büyük.
Marshall'ın itfaiye aracı.
Evet. Aa, içinde kendisi de var ama çok görünmüyor. Gibi.
Tamam. Bakalım bir gösterelim arkadaşlara da. Çok güzel.
Aa, bir şey daha görüyorum.
Kurtarma ekibimize
Ah.
neler gelecek bakalım.
Oh. Büyük.
Marshall! Marshall da geldi.
Bir de çok güzel görünüyor.
Evet, Marshall geldi.
Büyük Marshall. Çok büyük.
Taklidini yap bakayım Marshall'ın. Hu hu.
Aa, burada bir mavi bir şey gördüm.
Evet.
Aa, mavi mi sarı mı? Sarı gibi.
Oo, yeni bir şey daha geliyor. Bakalım hangi karaktermiş?
Ay. Polis köpek.
Chase! Polis köpek Chase geldi.
Evet.
Chase'in arabası mı yoksa?
Evet.
Bakayım. Oo, çok güzel. Chase'in arabası da geldi. Başka var mı?
Şurada var. Yeşil bir şey görüyorum gibi.
Tamam. Çevirelim biz de. Evet, bir şey daha var.
Bence ops.
Yeşil. Araba mı geliyor?
Evet, polis arabası yine.
Rocky'nin mi yoksa Chase'in mi? Aa, Chase geldi yine. Chase ve arabası geldi.
Çok e, bu sanırım.
Chase ve arabası da geldi arkadaşlar.
Evet. İçeride daha çok şey görüyorum.
Neler var? Aa, küçük Marshall.
Evet.
Marshall'ın kardeşi.
<laughs>
Başka var mı?
Var. İki tane görüyorum ben şu an.
Ne kadar güzel bir sürpriz oldu.
Evet. <gasps> Benimkinin aynısı.
Skye geldi arkadaşlar.
Evet. Ah, bir tane araba yere düşmüş.
Kurtarma Skye'ın helikopteri. Bakalım Skye'ın helikopterine. İşte böyle.
Başka var mı bir şey? Değil mi?
Bakalım. Elediğime göre. Aa, bir şey daha var.
Hala mı geliyor ya? Aa, ismi neydi? Hatırlıyor musun? Rubble.
Bravo.
Paw Patrol ekibimize Rubble da geldi.
Bir şey daha var kesin şurada.
Kurtarma ekibimiz doldu arkadaşlar. Başka var mı bilmiyoruz. Bakalım. Sanırım bu kadar. Şimdi kurtarma ekibimizi yıkayalım ve son hallerine bakalım.
Şimdi yıkıyoruz.
Arkadaşlar ekibi yıkıyoruz. Marshall.
Marshall. Marshall'ın küçük arabası. Marshall'ın diğer büyük arabası. Şimdi de Chase, burada da
Zuma.
Zuma var.
Rubble. Rubble'ın arabası. Rocky.
Rocky.
Chase.
Chase.
Oh, P J Masks de takılmış.
<laughs> Evet.
Paw Patrol.
Merhaba. Merhaba.
Skye.
Merhaba.
Marshall.
Evet, Marshall.
Skye'ın helikopteri.
Evet.
Evet arkadaşlar, ekibimizi yıkadık. İşte burada Chase. Burada Marshall'ın itfaiyesi.
Burada da Marshall.
Marshall'ın büyük arabası. Evet. Marshall.
Burada da küçük Marshall.
Küçük Marshall neredeymiş? İşte burada. Rocky. Hop Rocky. Düştü Rocky.
<laughs> Burada da
Chase'in arabası ve kendisi.
Polis Chase.
Polis Chase.
Burada da Chase'in küçük arabası.
Evet, Chase'in küçük arabası.
Burada da Skye'ın küçük uçuş.
Çok şirin Skye'ın helikopteri, gördünüz mü arkadaşlar?
Evet.
Arkadaşlar Paw Patrol ekibimizi dizdik. Bir sürprizimiz daha var. Chase ve arabası.
Bir de bu bir desenli araba gibi dönüşebiliyor gibi düşünüyorum.
Arkadaşlar Paw Patrol ekibimiz böyle. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Bye bye.